Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny üçü trenle bitireceğiz. Hard modda hemen başlayalım. Arkadaşlar birinci günden başlıyoruz. Bazen eşyaların yeri kötü oluyor, bazen çıkmıyor, bilmiyorum. Bu kadar hızlı kapı mı açılır? Yavaş yavaş. Biz bir kapı bile açamadık. Arkadaşlar umarım Padlock ile uğraştırmaz bizi. Öyle kötü bence. Gelecek ikisi de sese. Arkadaşlar ikisi de geçti, hemen çıktık. İskelet var, geç. Hiçbir şey çıkmadı. Tren parçası çok iyi. Birini bulduk. Kokonat. İlla şurayı da açacağız. Üst kata çıkacağım. Burada bir şey yok arkadaşlar. Kargoya bakalım ne saklıyor, önemli. Tren anahtarı saklıyor. Çok önemli. Arkadaşlar ayak, ayaklarımızı bıraktık. Biri bahçeye girmiş. Yine her zaman gibi. Belli oluyor zaten. Kapı açık arkadaşlar. Tren parçası orada, oraya atmıştık. Kulübenin arkasına bakacağım arkadaşlar. Bir de kokonat keseceğiz. Weapon key'e de bulmak gerek. O mutfaktan ya da bodrumdan çıkar. Buradan tahta çıkar. Evet. Aklıma fikir geldi. Granny buraya gelecek. Ben o tahtayı yukarı çıkartacağım. Olur bence. Arkadaşlar geliyor.
İkisi de dışarıda, çok iyi. Dede rahat bıraktı. Bence ondan coin çıktı arkadaşlar. Neyse. Kapana basıyordum. Ses yaptım. Bu adam hala dışarıdaysa bittik zaten de. Cidden de altın çıkmış. Coin. Para işte. Arkadaşlar geliyor, kaç. Bu adam hemen buraya gelmez, içeri girer. Gelsin içeri. Arkasını dönerse bitiririz. Döner de zaten. Arkadaşlar buradan weapon key bulacağım. İnşallah buradadır, yoksa bittik. Çakmak çıktı. Bir çakmak için mi geldik? Allah! Arkadaşlar geliyor herhalde peşimden. Safe key çıktı. Dedemiz bu adıma iniyor. Bugün şanslıyız. Bizi rahat bırakıyorlar. Çok da bulaşmıyorlar. Arkadaşlar ses yaptık. Granny buraya gelebilir. Zaten de iyi bir şey çıkmadı. Arkadaşlar aşağı yine ineriz. Buradan çakma alırız. Arabanın bagajına hiç baktık mı? Bakmışız. Bir de gidiyor sanki, çok komik. Gel Granny. Biraz oynayalım birlikte. Güzel bir fake gelsin, gel. Arkadaşlar hızı şu an iyi. Çok da hızlı değil. Bodrum'da kal, tamam mı dedeciğim? Başıma bela olma.
Granny'cim çakma attım, işim vardı. Geliyor arkadaşlar vallahi. Gelme. Arkadaşlar izimi kaybetti. Şu dede uyusa artık yeter. Uyusa da bir silahını alsak ya yeter. Weapon key şeyde. Bodrum katında arkadaşlar. Orada da tahtalar var yani, nasıl gideceğiz ki? Bir uyumaya gitse keşke, alabilsem. Aferin dedeciğim, oraya git. İlla geleceksin değil mi? Granny. Kolay bir fake mi atsam ki? Şu kadına. Bence atalım. Dede de duymadı sesi, çok iyi. Bir tek Granny duydu, iyi. Arkadaşlar şöyle fake atalım. Bir tek ses yaptım, sese çektim. Granny bu kapıyı sürekli açmak zorunda mı? Bir de gidiyor sanki komik. Arkadaşlar iki parçayı da attık oraya. Çok iyi. Tren anahtarı zaten karga da karga saklıyor. Bu parçaları bulduk ama bir işe yaramadı. Daha elimizde silah yok. Arkadaşlar. Bu adam ne zaman uyumaya gidecek? Umarım gider, yeter ya. Nineciğim oraya kapan mı konu? Dedeciğim hadi uykun gelmiştir, git. Yat ya. Beyefendi illa uyumayacak. Uyumayacağı tuttu. Arkadaşlar aşağı kattılar. Birazdan uyumaya gelir. Uyusun artık. Hem uykusu da geldi.
Dede nerede dolanıyor? Bodrum'da mı dolanıyor, burada mı? Hiçbir yerde yok ki. Yani hiçbir yerde görmedik. Bir çıkıyor bir çıkmıyor. Kesin burada da. Ben şu bileti alıp tren açayım ya. Burada da kimse yok zaten. Diğer şeyleri de alalım, parçaları. Ses yaptık yanlışlıkla. Arkadaşlar gidiyor. Şimdi arkasını döner o. Ben biliyorum onun huyunu. Üst kata çıkalım. Belki bu sefer uyumuştur. Bilmiyoruz ki. Şöyle bir öl. Granny gel. Öl. Arkadaşlar Grandpa buradaydı. Gitmiş. Kargayı vurunca kaçacağız ama şimdi sinirlenirler. İkisini de bence güzel bir bayıltalım bence. Şöyle. Şunu da. Bir dakika rahat vermesin. Granny ile Grandpa. Bir dakikalığına bayılsınlar arkadaşlar. Gidip kargayı vuracağız. Kargadan anahtarı alacağım. İşte tren anahtarı. Şöyle. Arkadaşlar bir dakikalığına yoklar. Yani onları sinirlendirmek istemiyordum da. O yüzden.
Aç kapıyı robot. Tamam. Arkadaşlar bu sesi duymazlar herhalde. Şuraya takacağız. Bismillah ya. Arkadaşlar sesleri biraz geliyor da. Neyse. Şuradan gizlice. Tamam, taktım. Ses yapmayacağım. Boş ver, kaçalım. Gerek yok yani ses yapmaya. Arkadaşlar. Hard modda bu kaçışı da yaptık. Vallahi helal olsun bize. Kaçtık. Arkadaşlar daha şu tahtayı açmadık. Hiçbir şey yapmadan kaçtık yani. Böyle çağırtalım. Ne oldu, öyle bakı kalırsınız işte hard modda. Kaçınca. Ne oldu nine, ne oldu dedi. Öyle kalırsınız işte. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.